Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizlere PS3'e bilgisayardan Ethernet kablosuyla oyun nasıl yüklenir onu göstereceğim arkadaşlar. Öncelikle Ethernet kablomuzu bir ucunu PlayStation 3'e, diğer ucunu da şurada göründüğü gibi laptopumuza bağlıyoruz arkadaşlar. Daha sonra PlayStation 3'ten ayarlarına gireceğiz. Burada internet bağlantısı ayarı, ortadaki seçeneğe giriyoruz. OK dedik. Buradan özeli seçeceğiz. Buradan kablolu bağlantı. Buradan manuel ayarları seçiyoruz. Buna OK diyoruz. Buradan IP adresi manueli seçeceğiz. Burada arkadaşlar bu ayarlarımızı aynen burada ekranda görüldüğü gibi yapıyorsunuz. Şöyle biraz daha net görünsün. Evet, ayarlarımızı bu şekilde yapıyoruz. Daha sonra sağ tuşa basacağız arkadaşlar. Diğerlerini sağ tuş yapıp hepsini geçiyoruz arkadaşlar. En son OK diyeceğiz. Burada bağlantıyı test et diyor. Bunu iptal edelim. Gerek yok test etmeye. Bunları yaptıktan sonra Multiman'a giriş yapacağız. Kalan işlemleri bilgisayardan yapacağız arkadaşlar.
Arkadaşlar PS3'ten Multiman'ı açtıktan sonra bilgisayardan ekranın alt sağ köşesinden internet bağlantısına tıklıyoruz. Ağ ve paylaşım merkezini aç diyor. Buna tıklayacağız arkadaşlar. Bağdaştırıcı ayarlarını değiştirin diyor. Yerel ağ bağlantısına sağ tıklayacağız ve özelliklere gireceğiz arkadaşlar. Buradan da internet protokol sürümü 4'ü seçeceğiz. Özelliklere tıklayacağız. Buradaki ayarları da arkadaşlar aynen burada gördüğünüz gibi yapacaksınız. Yaptıktan sonra tamama basıyoruz. Bunu kapatıyoruz. Ve FileZilla programını açacağız arkadaşlar. Bilgisayarınızda FileZilla programını yükleyin. İnternette, Google'da bu programı rahat bir şekilde bulabilirsiniz. Programı açtıktan sonra buraya IP adresimizi yazacağız. Zaten Multiman'dan da baktığınızda ekranın alt tarafında PS3 IP yazar arkadaşlar. Yani oradaki IP numarasını buraya yazacaksınız.
1.2 diyeceksiniz ve Enter'a basacaksınız arkadaşlar. Size bu şekilde bir uyarı verecek. Buna tamam diyoruz. Şimdi klasörlerimiz buraya geldi. Bizim PS3'teki hard diskimiz arkadaşlar. Şuradaki dev HDD 0 olan arkadaşlar. Bunun üzerine buna çift tıklıyoruz. Ve içerisindeki bütün klasörleri bu şekilde görebilirsiniz arkadaşlar. Bizim oyun klasörümüz şuradaki, yani Multiman içerisindeki oyunlar, şurada Games yazan büyük harfle yazan onun içerisinde oyunlarımız var. Diğer bir game klasörü var arkadaşlar. Bunlar da orijinal oyunlar diyeyim yani. Orijinal oyunlarınızı da buraya aktarıyor. Ya da oyunların bazı yama dosyaları var arkadaşlar. Kurulum dosyaları var. Misal GTA 5'i yüklediğinizde 8 GB'a yakın bir dosya kuruyor arkadaşlar. Onu da şuradaki Bless 0187 klasörü arkadaşlar. Bir önceki mod yapım klasöründe mod GTA 5 mod videomuzda arkadaşlar buraya USR'dir programının içerisine dosyalarımızı yüklemiştik. Şurada bilgisayarımda göstereyim. Geçenlerde Gran Turismo 6 oyununu indirmiştim. Şurada. Arkadaşlar bu oyunu yapan kişiler, şurada bir dosya var. 15 GB'lık tek parçalı bir dosya. Yani diğer dosyalar küçük hep, belki 5 MB, 3 MB, çok küçük boyutlarda. Yalnız sadece şurada GT Vol isimli bir dosya var arkadaşlar. Tek parça ve 15 GB'lık. Yani bunu hard disk vasıtasıyla bunu atamıyorsunuz. Çünkü hard diski FAT32 olması lazım PlayStation 3'ün görmesi için. FAT32'de arkadaşlar 4 GB'dan daha yüksek dosyaları yükleyemiyorsunuz, yani kabul etmiyor. Ve bunu parçalama gibi bir şansınız da yok. Bunu ancak bu sistemle yükleyebilirsiniz arkadaşlar. Ethernet kablosunu PS3'ünüze bağlayacaksınız. Diğer ucunu bilgisayara bağlayacaksınız. Şuradaki büyük harfli Games klasörünü açacaksınız arkadaşlar. Buradaki GTA Gran Turismo 6 oyunumuzu şuradaki yükleme barının üstüne, yani şu kısmı, şu mouse'la oynattığım kısmın üzerine bırakacağız. Herhangi bir klasörün içerisine bırakırsanız o klasörün içerisine atar arkadaşlar. Ya da şu şekilde yapabilirsiniz. Klasörü böyle tutup direkt Games klasörünün üzerine bırakırsınız arkadaşlar. O zaman Games klasörünün içerisine atar.
Yani büyük boyutlu oyunları kaç GB'mış bunun boyutu? Bakalım. Yani 15 GB civarı, 14.3 demiş. 15 GB'a yakın boyutu var. Bu şekilde atıyorsunuz. Eğer küçük bir dosyanız varsa arkadaşlar, onda da Wi-Fi'den, yani PS3'ünüzü Wi-Fi'den internete bağlayabilirsiniz. Bağladıktan sonra Multiman'a girersiniz. Oradaki IP numarası bu kez daha farklı bir IP numarası çıkacaktır orada. 192 168 diye giden bir IP numarası. Genelde son rakamı değişik olur. Diğer rakamlar hep aynı olur yani. Oradaki IP numarasını buraya yazıp Enter'a bastığınızda yine aynı şekilde klasörler karşınıza gelecek. Fakat yükleme hızı farklı olacaktır arkadaşlar onda. Yani bunda yükleme hızı çok hızlı. Yani bir 15 GB'lık bir dosyayı yaklaşık bir yarım saat 40 dakikada yükleyecek arkadaşlar. Diğer şekilde belki 2-3 saati, belki çok daha uzun süreler alabilir. Yani bu 15 GB'lık bir oyunu belki 2 saat 3 saatte, belki sabaha kadar, bilmiyorum yani ne kadar sürer. Çok uzun sürecektir yani bu. Bu şekilde istediğiniz bütün dosyaları yükleyebilirsiniz arkadaşlar. Eğer ufak bir dosyaysa zaten Wi-Fi bağlantınızı değiştirmenize gerek yok. Direkt Wi-Fi bağlantısı üzerinden yükleyebilirsiniz. IP numarasını buraya yazacaksınız. Enter'a basıp HDD 0 içerisine yükleyeceksiniz arkadaşlar. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.